Selamlar, herkese merhaba. Aretias'ın kitabı kanalından Hasret ben. Aretias Okuyor ismiyle de Instagram'dayım. Takip etmek isterseniz sevinirim, mutlu olurum. Bu videoda size Eylül ayında okuduklarım videosuyla geldim. Yani Eylül ayında okuduğum kitapları göstereceğim. Çok ahım şahım bir ay olmadı benim için. Yani şöyle ortalama 10 kitapla giderken bu ay yarısına düştüm. Yani 5 kitapla bitirdim ayı. Nedeni bir kitabın elimde birazcık sürünmüş olması. Aslında kötü bir kitap değil. Çok da güzel bir kitap. Ama ne bileyim akmadı bende kitap. Bazen öyle olabiliyor. Kitap güzel olabiliyor. Ya okumaya fırsat bulamıyorum ya da çok zevk alamıyorum. Kötülüğünden değil ama tamamen benim içselleştiremediğimle alakalı bir durum. İçselleştirememle alakalı bir durum. Bundan dolayı 5 kitapla kapattım. Birazdan size okuduğum kitapları göstereceğim. Siz neler okudunuz? Ne kadar okudunuz? En sevdiğiniz kitap nelerdi? Neydi ya da? Bir tane miydi? Birkaç tane miydi bilmiyorum ama. Onlardan yorum kısmına bırakırsanız ben de biraz faydalanayım, değil mi? Çayım. Her zamanki gibi çay. Şimdi sıralama olmaksızın ya da sıralamayla mı göstereyim? Sıralamayla ya da karışık gösteriyorum. Şimdi okuduğum ilk kitap Josh ve Hazel'ın Sevgili Olmama Rehberi. Bu kitap o kadar tatlıydı ki tam böyle çıtır çerezlik tatlış bir kitap. Çok da severek okudum. Eylül ayının ilk kitabıydı. Bugün neden parlıyorum ben bu kadar ya? Gündüz çektiğim için mi acaba? Bugün cumartesi ve evdeyim. Hafta sonu tatili. Hazır boşluk bulmuşken hemen video çekeyim dedim. Hazır dayın ikisi. Şimdi Josh ve Hazel'ın sevgili olmama rehberinde böyle playboy bir erkeğimiz yok. O bildiğimiz gençlik romanlarından farklı olarak. Kızımız o kadar uçuk ki Hazel bazı kişiler hiç hoşlanmıyor. Bazı kişiler de çok seviyor. Ben çok sevdim Hazel'ı. O kadar tatlıydı ki uçuk kaçık umursamaz yani böyle kendi başına buyruk ama bir o kadar da tatlı bir kız. Josh da bunun tam aksine daha böyle oturaklı işte Güney Koreli bir aileden gelme ama Amerika'da yaşıyor. E, Hazel'ın en yakın arkadaşının abisi. Bunlar liseden beri bir tanışıyorlar. Fakat Hazel'ın arkadaşının abisi olduğunu 10 yıl sonra fark ediyor Hazel. Sonrasında da iyi arkadaş olmaya karar veriyorlar. Birbirlerinin yanında olmaya karar veriyorlar. Tabii ki arkadaş kalırlar mı? Spoiler olmasın. Eğer tatlı, yüzünüzü gülümsetecek güzel bir kitap okumak istiyorsanız bu kitap tavsiyem ama hani böyle çok edebi aman aman bir şey beklemeyin. Ama ben çok sevdim. Bu tarz kitapları seviyorum ya. Ne yapayım? Ruhum genç herhalde. Ondan. Kitap tavsiyemdir. Josh ve Hazel'ın Sevgili Olmama Rehberi. Tam kafa dağıtmalık. Bir bakın.
Sonrasında sevgili Ceviz'in kitapları Melis'le bir harflerle okuyoruz etkinliği dahilinde kitaplar okuyoruz. Bu ayda Z harfindeydik. Benim de seçtiğim kitap güzel bir bilim kurgu klasiği olan Zaman Makinesi Bir Buluş. Bu kitapta Z harfiyle olduğu için seçtim ama uzun zamandır da okumak istediğim bir kitaptı. O kadar güzel bir toplum anlatmış ki şöyle anlatayım size. Bir zaman gezginimiz var. Birkaç tane de böyle bilgi arkadaşı var. Bunlar bir toplantı görüşüyorlar. Devamlı birlikte toplanıyorlar falan. Zaman gezginimiz bir zaman makinesi icat ettiğini söylüyor. Fakat kimse ona inanmıyor. Sonra da bunu kanıtlamak için zaman gezginimiz bu arkadaşlarından habersiz bir zamanda 800 bin yıl sonrasına gidiyor ve oradaki toplum tasviri, orada gördükleri, dünya ile ilgili algıladıkları ve bunu bize anlatışı, aktarışı ve yazarın alt metinleri, subliminal mesajları inanılmazdı. Çok iyiydi. Ben gerçekten büyük keyif alarak okudum. Elinizde bu klasik varsa bekletmeyin. Yani toplum algısı üzerinden 800 bin yıl sonrasını anlatıyor. Yani hem bu zamandan birkaç şeyler var. İnsan davranışları, toplum davranışları, o dönemde neler olabileceğini öyle bir hayal gücüyle anlatmış ki çok güzeldi. Size kesinlikle tavsiyemdir bu kitap. Bir diğer okuduğum kitap yine Ceviz'in kitapları sevgili <laughs> Melis'le diğer bir etkinliğimiz. Kısa kısa okuyoruz etkinliği. Her ay 100 sayfanın altında kitapları kitaplığımızdan eritiyoruz. Ben de bununla ilgili herkesin bildiği Nabizade Nazım'ın Karabibik ilk köy romanı biliyorsunuz ki. Bu kitabı seçtim. Kitap kaç sayfaydı? 27 sayfa mıydı? Öyle bir şeydi. Ama bu da ilk köy romanı olması vasıtasıyla bir karakterimiz var. Köyde bir tarlası var. Tarlasını genişletmeye çalışıyor. Sonra bir traktör, bir makine almaya çalışıyor. Bütün bu kızıyla olan ve köylüyle olan durumları ve bu çabasını anlatıyor. Kısa ama derin bir kitaptı. Ben tavsiye ediyorum. Bunu da tavsiye ediyorum. Yani ben şöyle bir durum var bende. Hangi tarafta onu göremiyorsunuz ama şu üst tarafta bunun koleksiyonunu yapıyorum. İş Bankası Türk Edebiyatı Klasikleri koleksiyonum var. Her çıkan kitabını alıyorum muhakkak. Çünkü çok önemli eserler olduğunu düşünüyorum içerisinde. Yani hepsinin döneminde kendine ait özellikleri ve güzellikleri var ve çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Karabibik de onlardan biri. Kısa kısa okuyoruz etkinliği kapsamında. Bunu da araya hemen aldım. Tavsiye ediyorum.
Diğer bir okuduğum kitap Her Kalp Kırılır. Canım Colleen Hoover. Bu kadınla aşk yaşıyor olabilir miyim acaba ya? Yani <laughs> yaşıyorum sanırım. Ben Colleen Hoover hastasıyım. Yani en sevdiğim birkaç yazarı say deseniz Colleen Hoover geçer içinde. Çünkü inanılmaz bir kalemi var. Çok güzel dramı genç yetişkinle birleştirip acayip bir kurgu yapıyor. Artı 18 kitapları da var bu arada ama bu onlardan biri değildi. Her Kalp Kırılır da Beyah'ın hikayesini okuyoruz. Baş karakterimizin adı Beyah. Beyah kendi başına kurgulamaya çalıştığı bir hayatı var. Ama bir olay yaşıyor ve tüm planları bir anda alt üst oluyor. Artık 18 sahneler yok diyebileceğim kadar az. Her kesimin rahatlıkla okuyabileceği bir kitap. Colleen Hoover'ı seviyorsanız, kalemini beğeniyorsanız ve kapağın güzelliği. Allah'ım. <laughs> Bu kitabı da mutlaka yer vermelisiniz diye düşünüyorum. Samson değil, Samson ve Beyah ikilisi bu kitap okumaya değer olduğunu düşündürten ikililerden biri diye düşünüyorum. O yüzden her kalp, ne kadar çok düşünüyorum <laughs> dedim ya bu arada. Neyse, Her Kalp Kırılır'ı da Colleen Hoover aşıklarına ve aşık olmayanlarına ve herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka okumalısınız bu kitabı. Her Kalp Kırılır. Ve okuduğum son, elimde sürünen, beni deli eden <laughs> kitap Tatam, Gölge ve Kan. Bu bir seri biliyorsunuz ki Gölge ve Kan. Bakayım şuradaydı. Neredeydi? Neredeydi? Göremiyorum. Büyü ve Kan, Kül ve Kan. 3 kitabı var. Bu da ilk kitabı. Bu arada kuşum mavi şuraları yemiş. Çok da hoşlanmam böyle kitabın deforme olmasından ama maalesef eline geçireni bırakmıyor. Gölge ve Kan 1800'lü yıllarda geçen babasıyla yaşayan bir tıp öğrencisi kızın aslında başından geçenleri anlatıyor. Kız, amcası profesör, organ nakli üzerine çalışıyor ve kızımız neydi adı? Audrey Rose. Evet, Audrey Rose amcasının otopsilerine yardım ediyor. Yani organ nakli konusunda amcası bir yerlerden kadavra ediniyor. Belki de usulsüz yollardan. Bu edindikleri kadavraları Audrey Rose'la birlikte otopsi yapıyorlar. İşte organlarını inceliyorlar vesaire vesaire. O sırada tabii ki amcasının da bir Thomas adında bir asistanı var. Audrey Rose'la Thomas bir ikili oluyor. Yani asistanlık anlamında yardımcı oluyorlar. Ama Audrey Rose'un babası bu durum, yani amcasıyla bu tarz işleri yapmasından rahatsız.
Aynı döneme denk gelen Karındeşen Jack isimli bir katilimiz, yani o lakaplı baş gösteriyor ve hayat kadınlarını bir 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 öldürmeye başlıyor. Ve bu ölümler sonrasında, çok mu spoiler verdim ya? Neyse tamam, bayağı da <laughs> yavaş okumanın avantajları, bayağı da kafama işlemiş kitap yani. Audrey Rose kısaca bu cinayetlerin peşine düşüyor ve sonuç ters köşe. <laughs> E, polisiye, tarihi kurgu. Aslında güzel bir kitaptı. Yani devamını muhakkak okuyacağım. Beni o dönem sadece doğru bir dönem değildi belki de benim için. Ama beğendiğim bir kitap oldu. Gölge ve Kan'ı da seriye devam etmek üzere bir kenara bırakıyorum. Sizleri de eğer okumadıysanız bir bakın, bakabilirsiniz diye söylüyorum. Okuduğum kitaplar bu kadardı. Güzel kitaplar okumuşum değil mi? Sizce? <laughs> Bence güzel kitaplar okudum. Ama umarım Ekim ayı benim için çok daha verimli geçer ama şöyle bir düşünüyorum da umarım yani. Ben okuduğum her kitabı çok seviyorum. Sizin tavsiye edebileceğiniz kitapları aşağı yoruma bekliyorum. Mutlaka okuyun, oku diyebileceğiniz kitap var mı? Ya da bu okuduklarımdan sizin bana hani söyleyebileceğiniz bir şey var mı ya da önerebileceğiniz? Hepinizi yoruma bekliyorum. Takip etmeyi, yani abone olmayı, takip etmeyi demiyoruz tabii YouTube'da. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videom şey olacak. Yeni bir kitap alışverişi yaptım. Onları göstereceğim size. Belki de aynı kıyafette görürsünüz ama aynı zamanda yüklemeyeceğim. Herkese keyifli okumalar. Umarım verimli bir Ekim ayı olur. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.